Merhaba arkadaşlar, Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebek battaniyesinin birleştirmesi, birleştirilmesi ile ilgili bir çalışma yapacağız. Bunun için de makine önemli değil. Ee, istediğiniz makinenizi kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle iki tane, bakın bir bu renk, bir de bu renk elimde battaniyem var. Daha önce ben bunları ördüm. Bunların ikisini birleştirip iki yüzlü bir battaniye elde edeceğiz. Bununla ilgili çalışmayı da nasıl yapacağımızı şimdi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle beyaz olanın ve diğer battaniyemi nereden birleştireceğime karar veriyorum. O birleşme noktasına uyacak şekilde de bir, iki, üç tane burada. Şimdi bir kolay başlangıç yapalım. Toplamda altı iğne kullanacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve şöyle altı iğnemizi kaldırdık arkadaşlar. Evet, hemen buraya bir ağırlık takıyoruz. Evet, burayı kapatalım. Evet, şu anda başlangıcımızı yaptık. Geliyoruz arkadaşlar. Bir tane üçlü aparat alayım hemen. Bu aparat yardımıyla buradan üç tane ilmeğimi, yani çok da baştan başlamayalım, şöyle bu üç taneyi takıyorum. Diğer birleştirmek istediğim yerden de bu üç taneyi alıp böyle takıyorum arkadaşlar. Ve altı sıra örüyorum. Burada tabi ayarımı da açacağım ben. İpimin kalınlığına göre ayarımı yedi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geliyorum. Diğer üç tanemi alıyorum. Ve buradaki üç tanenin üzerine takıyorum. Geliyorum buradan beyazdan da üç ilmeğimi alıyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın şuradaki üç ilmeği aldım ve buradaki üç tanenin üzerine taktım. altı sıra tekrar örüyorum. üç taneyi alıyorum ve buradan diğer üç taneyi alarak buraya takıyorum. Hatta bunları böyle kaldırdığınız zaman emin olun daha iyi örecektir. Çünkü bazen aşağıda kalabiliyor ipler. Çok güzel değişik battaniye birleştirme teknikleri var. Bunları da ara ara ben sizlerle paylaşmak isterim. Şöyle.
Birkaç sıra daha gideyim. Ondan sonra size nasıl bir sonuç çıktığını göstereyim. Ah, takamadım. Şöyle alalım. Evet. Evet, şimdi ağırlığımızı şuradan alalım. Çok güzel bir başlangıç yapmış olduk birleştirme noktası olarak. Şuradan ipi koparmak istemedim. <laughs> Bakın şimdi nasıl bir kenar yaptık. Özellikle farklı bir renkle yaptım arkadaşlar görünmesi için. Gördüğünüz gibi şöyle birleştirdiğinizde bakın burada başka bir renk. Burada başka bir renk. Hatta renkli çalışmalar için böyle benim yaptığım gibi farklı bir renk kullanabilirsiniz. Ya da ana renklerden bir tanesini seçip böyle bir birleştirme yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Onu da hemen ayarlayalım. Şimdi diğer çalışma için de şöyle iki tane iğnemle hemen başlayayım. Üçüncüyü de kaldıralım. Burada üç tane ilmeğim oldu gördüğünüz gibi. Yine birleştirmek istediğim iki kumaşı alıyorum arkadaşlar. Bu defa üst üste koyuyoruz. Şöyle alıyorum. Bakın koydum. altı defa yine bu mesafeyi uzatabilirsiniz de kısaltabilirsiniz de. Sizin tercihinize kalmış. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi diğer kumaşımı alıyorum. Oradan da getiriyorum. Buraya bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle geliyorum. Bu üç taneyi alıyorum. Buraya koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Geliyorum bu defa buradaki üç taneyi alıyorum.
Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu defa buradan üç taneyi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Devam ediyorum. Geliyorum. Tekrar. Bunları böyle şekillendirmek mümkün. Yani normal sıradan bir dikiş yapmaktansa böyle dikişlerle birleştirmek daha eğlenceli gibi. Bu da farklı bir şey oldu. Evet, iki tane daha yapalım. Zannediyorum bu kadar yeterli olacaktır. Geliyorum, buradan da alıyorum. Evet, hemen ipimi çıkarıyorum. Bakın arkadaşlar, burada da böyle bir çalışma yapmış olduk. Gördüğünüz gibi iki farklı kumaşı böyle çalışmalarla birbirine bağlayabiliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın. Ben şimdi burada videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.